Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Mayıs iki bin yirmi bir burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay on birinci evinizi aydınlatıyor. Bu da tabii beraberinde bir dizi sosyal, e, ağ kurma fırsatları, daha sosyalleşmeniz için gereken yepyeni fırsatları da beraberinde getiriyor. E, bir takım etkinlik davetleri, bunlar çevrim içi de olabilir, yani online de olabilir, yüz yüze de olabilir. Tabii bu kısıtlamalarda ne kadar yüz yüze olabilir ki olmalı mıdır onu da tartışılır, bilemiyorum. E, etkinlik davetleri olacak. E, dolayısıyla yepyeni insanlarla tanışmak, yeni ortamlarda buluşmak ya da eski arkadaşlarınızla ilişkilerinizi daha da derinleştirmek, e, yeni grup ilişkileri geliştirmek için güzel fırsatlar olacak Mayıs ayında. Dışarıda olmak veya başkalarıyla bağlantı kurmak için gerçekten güzel bir zaman. E, bu dönemde yeni önemli ilişkiler ortaya çıkabilir veya geçmişten bir takım insanlar da geri dönebilir. E, bu transit aynı zamanda her türden grup ve ekip faaliyetlerini destekler. Bağlantıların, e, oluşması nedeniyle bunların önünde, önünde bir takım engeller oluşursa eğer, yani ne demek bu? İşte az önce söylediğim gibi kısıtlamalar nedeniyle bunlar online olabilir. E, hiç önemli değil. Yine de, e, çok destekli bir ayda olduğunuz için online bile olsa buradan birileriyle tanışıp, e, grubun, e, etkinliğin, e, lideri olabilirsiniz. E, burada biraz daha ön plana çıkabilirsiniz. Yepyeni insanlarla bu vasıtayla tanışabilirsiniz. E, tabii bu ay internet ve iletişim güvenliği ya da gizliliğini kontrol etmek için de çok çok iyi bir ay. E, yani bir şekilde olmasını istemediğiniz bilgiler halka açık olabilir. Farkında bile değilsinizdir. Dolayısıyla bir takım, e, böyle sosyal ağlarda, e, gizlilik ayarlarını çok çok iyi ayarlamalısınız. Cihazlar gerekiyorsa yedeklenmeli vesaire. Örneğin bana bu ay, ki ben de yükselen yengecim, e, WhatsApp'ımın hiç alakasız bir bilgisayarda, bu web WhatsApp var ya, açık olduğunu gördüm. Derhal <laughs> engelledim, kapattım. E, yani bir yerde ben açmışım, e, ve kapatmamışım, öyle kalmış, e, gibi. Ya da Facebook'ta bir bakıyorsunuz ya da diğer işte mecralarda bakıyorsunuz, Instagram'da alakasız yerlerde bir şeyler oluyor. E, herkese açık mesela hikayeler oluyor. Oysa ki siz, e, tamamen, e, account'unuzu kapattığınızı düşünüyorsunuz vesaire. Yani istemediğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla bir takım gizlilik ayarlarını iyi yapmanızı bu ay öneriyorum. Bunlarla ilgili, çünkü bu ay bir sıkıntı yaşanabilir. E, teknoloji ve so- sosyal medya ile olan ilişkinizi tekrar değerlendirmek ve uygun şekilde düzenlemek için de çok iyi bir zamanda olacaksınız. E, Eee, şöyle, mesela, eee, eğer bir işiniz, işi olan yengeç burcuysa özellikle, eee, bahsettiğimiz kişi teknoloji ve sosyal medyayı da işiyle ilgili kullanıyorsa bununla ilgili bir revize işlemi olabilir. Yeniden bir şeyleri hani, aa, bu yetersiz ya, olmuyor, daha iyi, daha fazla insana nasıl ulaşabilirim daha iyi koşullarda gibi, eee, bir çaba içerisine girebilirsiniz. Eee, eğer iş sahibi değilseniz, hani kendi kendinize bir sosyal account'unuz varsa da bir hobinizle ilgili kendinizi duyurmak istiyorsanız yine bu alanda, e, yepyeni şeyler deneme ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. E, bununla ilgili, e, bir flörtle de tanışabilirsiniz. Sizi bu konuda destekleyecek, bu işlerden anlayan, aklınızda olsun bunu demedi demeyin. E, bunun haricinde tabii geçmişten gelen insanlarda kayda değer şekilde geri dönüşler olabilir. Yani gerçekten hani böyle bir telefon vesaire değil de buluşup görüşüp ben seni tekrar istiyorum gibi bir, e, olay, e, gerçekleşebilir. E, gerçi Yengeç burcu için bu geçmişten gelen insan teması hep var. Yani çünkü yengecin özelliği bu. Geçmişten gelen insanlara hep değer verir. Hep, e, böyle, e, onlar için orada duruyordur o insanlar. Hani her zaman, hani yılın her dönemi, ister, e, Mayıs ister Haziran aslında, ama Mayıs ayında bu etki çok daha güçlü. Ee, hani geçmişte kafanızda hala biri varsa sizin için böyle çok güçlü anılar barındıran, e, bu ay tekrar bir bağlantı olabilir ve bu bağlantının sonunda da tekrar, e, ilişki başlayabilir aynı insanla. E, bunun haricinde yepyeni bir aşk için de yine, e, çok güçlü bir tema var, e, sevgili yengeç burçları. E, topluluk etkinlikleri, projeler, yepyeni ağlar kurma, yani network yapma merkezde demiştim sizler için. E, bir arkadaşınız bu ay veya tanıdığınız biri size yardım edebileceğini düşündüğü biriyle bağlantı kurmayı teklif ederse kesinlikle evet deyin. Çünkü bu ay tanıştıracağı arkadaşınız vasıtasıyla, daha doğrusu tanışacağınız kişi işinizle ilgili çok güzel etkiler yaratacak ilerleyen dönemde. Bunun haricinde, e, telif hakları, patentler ve buna benzer diğer şeyleri araştırmak için de harika bir zaman. Dolayısıyla hani iş kurmak isteyen, e, yengeçler varsa, e, bununla ilgili hani ben, e, bir patent alayım, bir markamı tescil ettireyim, ondan sonra bu işe girişeyim gibi bir düşüncesi olan, e, bir yengeç burcu varsa kesinlikle bu ay çok güzel, e, etkiler alacaksınız. E, tabii bu ev on birinci ev aynı zamanda büyük hayallerin de evi. E, çok büyük hayaller kurup onlara ulaşma ile ilgili, e, yapı taşlarını yavaş yavaş nasıl kurarım, hangi yolları izlemeliyim, e, neler yapmalıyım gibi bir plan program da olacak kafanızda. Bunları da bol bol düşüneceksiniz.
E, çünkü e, bu ay düşündüğünüz her şey gerçekten gerçekleşmesi çok e, yüksek olan şeyler olacak. E, dolayısıyla iyi planlamayla e, güzel güzel ilerleyebilirsiniz bu yolda. Tabii Mayıs ayı tüm burçlar için radikal değişiklikler, dramatik olan, dramatik sonlanmalar ve muhteşem yepyeni başlangıçlar e, ayı olacak. Yay ikizler aksındaki tutulmalar, Yay burcunun beşinci derecesinde bir ay tutulması bu ay ve önümüzdeki ayda on Haziran'da İkizler burcunda on dokuz derecede bir güneş tutulması söz konusu. Bu da tabii seyahat temalarını ön plana çıkarıyor. E, yepyeni projeler, yayınlama, yayınlama, yayınlanma e, ile ilgili bir şeyleri yayınlamayla ilgili temalar, e, odaklanmayla ilgili temalar ön planda. Ulaşım, iletişim, öğrenme, öğretme yöntemlerinin geliştirilmesi ve yepyeni eğitim planları ile ilgili konular daha vurgulanacaktır bu dönemde. Tabii Mayıs ayının ilk yarısı ve ikinci yarısı da birbirinden çok farklı. Sizler için de öyle olacak. İkinci yarıda yaptığınız planlar veya anlaşmalar kesin gibi görünse de bir bakacaksınız bir belirsizlik var. Bir bakacaksınız önce ben bunu bir düşüneyim tekrar. Ee, ya burada bir sıkıntı olabilir vesaire. Yani tekrar ve tekrar incelemeniz, e, bir şeyleri e, tekrar e, gözden geçirmeniz, bir konu, bir takım konularda da belirsizlikler olması çok muhtemel ikinci yarıda. Genel olarak baktığımızda geçen ay başlayan projeler varsa eğer e, böyle büyük bir ivmeyle devam edecek, yön kazanacak sizler için. Yine e, böyle insanlarla, çevrenizdeki insanlarla daha sıcak, daha samimi olacaksınız. E, çok canlı bir ay olacak sizler adına. E, kişisel ve sosyal ilişkiler biraz gizemli olabilir. Aa, bunu söylemeyi unuttum. E, gizli ilişkiler olabilir yengeç burçları. Yani ben çok sevmem bu tarz şeyleri ama hani e, gizli bir ilişkiye çekilebilirsiniz. Böyle insanlardan daha uzak, hiç duyulmasını, görülmesini istemediğiniz bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. E, bunun haricinde e, eğer utangaç kalırsanız, çekimser kalırsanız, hani böyle çok istediğiniz o kişiyle ilgili e, hayal kırıklıkları ola-, olabilir. Bu ay atılmanız, atılganlık göstermeniz gereken, e, bir atılım, bu anlamda da bir atılımda bulunmanız gereken, yani karşınızdaki insana gerekiyorsa açılmanız gereken bir ay olacak. E, bu ay her zamankinden daha fazla kendinizi savunma ihtiyacı da hissedebilirsiniz bir takım e, gelişmelerle ilgili. E, bu ister iş olsun ister aşk olsun gerçi. Bir iyi bir izlenim bırakmak için de elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız. Ee, başkaları tarafından da her ne yapacaksanız destek göreceksiniz. Ee, planlarınız varsa bunları daha iyiye taşımak, daha e, ilerletebilmek için elinizden geleni yapacak ve e, sonuçlarını da alacaksınız. E, iş ve para anlamında gerçekten çok güzel gelişmeler var.
Zaten güzel etkiler de alıyorsunuz gezegenler üzerinden. E, dolayısıyla bir mevki artışı, iyi bir projeyi kapma, bununla ilgili bir e, belki paye alımı gibi bir şey de söz konusu olabilir. Etrafınızdaki insanlar da sizleri destekliyor. Sakın bunu unutmayın sevgili yengeçler. Çok güzel bir ay sizler adına. E, çok güzel etkiler alıyorsunuz. İşiniz, kariyeriniz çok ilerliyor. Parasal anlamda güzel kazançlarınız olacak. Hiç beklemediğiniz kazançlarınız olacak hatta, öyle söyleyeyim. Aşk alanında da gayet etkili. Geçmişten gelenlere dikkat edin diyorum sadece. Ee, hani gerçekten değiyorsa, gerçekten eminseniz e, bununla ilgili adım atın, yoksa e, hiç geçmişte kalan geçmişte kalsın. E, çünkü yepyeni aşk fırsatları da olacak sizler için Mayıs ayında. Evet sevgili yengeçler, Mayıs iki bin yirmi bir burç yorumlarımız bu kadar. Haziran'da görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.